Ve aynısı sen doğduğunda olur. Hemen aile büyüklerin başucunda toplanır. Sonra da sen büyürken yavaş yavaş kendi fikirlerini, kendi ahlak kurallarını anlatmaya, benimsetmeye başlarlar. Onlar seni yavaş yavaş zehirli fikirlerle işlemişlerdir. Başkasının fikirleri, düşünceleri seni sadece zehirler. Ben bu yüzden tüm fikirlerden kurtulmadan ilahi olanı, hakikati, Rabbi idrak edemezsin diyorum. Allah vardır fakat o bir biçim değildir. O her şeydir. Onun rahmeti her şeye tecelli eder. Sen ondan ayrı değilsin. Sen ondan bir parçasın. Fakat aydınlığın, rahmetin kapısını zihinle, kelimelerle aralayamazsın. Bu zihnin ötesinde senin idrakinle açılacak bir kapıdır. Mutsuzluk, huzursuzluk içindedir. Evet, ancak onu görebilmek için senin zihnin dışına çıkman gerekiyor. Her insan bir mucizedir. İçine dön, daha içine, gördüğün senden daha da derine in. Orada rahmeti, nuru göreceksin. İşte o vakit el eriyip yeniden küllerinden biteceksin. Hepsi bu kadar değerli kardeşim. Hepsi bu kadar. Her insan bir damladır. Kainat denen okyanusa kavuşmak isteyen oysa bir adım ötededir. Aradığı ancak gözleri kördür, göremez. Ona tek engel ise yine kendi nefsidir. Unutma değerli kardeşim. Oysa bir adım ötededir aradığı. Ancak gözleri kördür, göremez. Ona tek engel ise yine kendi nefsidir.